Evet, çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Denklemini sağlayan x değerlerin çarpımı sorulmuş arkadaşlar. Tek mutlak değer içerisinde verilen ifadeleri çarpabiliriz. X eksi 3 çarpı x artı 3 eşittir 7 olur ifademiz. Bu x eksi 3 çarpı x artı 3'e baktığımızda buranın 2 kare farkı olduğunu görüyoruz. Evet, şu anda x kare eksi 9 eşittir 7 şeklinde olduğu ifademiz mutlak değer içerisinde. Mutlak değer içerisindeki bir ifadeyi bir aynen alalım. Denklemi çözelim. X kare eksi 9 eşittir 7. Buradan x kare eşittir 16. Karesi 16 olan iki tane sayımız var biliyorsunuz. Artı eksi 4. Evet. Şimdi bir de mutlak değer içerisindeki bu cebirsel ifadeyi dışarıya çıkarırken eksiyle çarparak, yani bu ifadenin eksilisini alalım. Eksi x kare artı 9 eşittir 7 olur denklemimiz. 9'u bu tarafa şutlayın. Eksi x kare eşittir 7 eksi 9'dan eksi 2. İki tarafı eksi 1'e bölerseniz x kare eşittir 2. Karesi 2 olan iki tane sayımız var. Artı eksi kök 2. Bize sorulan şey, soruda bize sorulan şey denklemi sağlayan x değerlerinin çarpımıydı arkadaşlar. Hemen çarpalım. Eksi 4 bulmuştuk. X değerlerinden bir tanesi eksi 4'tü. Diğeri artı 4. Üçüncü x değerimiz eksi kök 2. Dördüncü x değerimiz de artı kök 2 idi. Bu sayıları hemen çarpalım isterseniz. Bunları çarptık. Eksi 16 yaptı. Çarpı. Bunların çarpımı da arkadaşlar eksi 2 yaptı. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı 16 çarpı 2 32. Stop. Çekim bitti.